Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz kocaman star e, oyunu bitirmeye çalışacağız. Eğer bitiremezsem e, part ikisi de gelecek, merak etmeyin. Eğer part ikide de bitiremezsem part üç gelecek ama belki part ikide bitirebilirim. Evet, çok uzatmadan videomuza geçelim. Şöyle şuradan böyle yok içiyorum. Bu arada bu süreyi bırakıyorum. Hı. İlk önce buradan. Aa, Mia buradaymış. Mia'ya bu arada teşekkür ediyorum. Böyle Mia. Mia bana ayıcık hediye ettiği için çok teşekkür ediyorum Mia'ya. Şimdi ben burayı zorlanmadan geçmek istiyorum. Düştüm. Ama gerçekten bazen çok dar yapıyorlar, o yüzden sevmiyorum. Dakika bir. Bu arada ben istesem yaparım ama elimde yara bandı olduğu için maalesef yapamıyorum. İnsanlar normalden şuradan şu, şuraya atlayabilir ama atlasalar geri dönemezler. Ölmeleri lazım bunun için. Evet arkadaşlar, ben böyle bazı oyuna böyle dalınca susuyorum. Geri konuşamıyorum. Yani konuşmayı unutuyorum. O yüzden şimdiden kutumuza bakmayın, düşüyordum az kalsın. Evet arkadaşlar, bunları yaparken kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben yorum, yani bana yorum yazamıyorsunuz bu video attığımda. Ama short videosunda çekiliş yapacağım. Ee, daha karar vermedim hangi pet ama Waffle'cı diye düşünüyorum. O yüzden birazcık değerimi bilin lütfen. Çoğu kişi ayıcık yapmıyor. Yeni pet de olabilir. Çekiliş. Adını daha öğrenemedim ya şu yeni petlerin. Birazcık değişik geliyor. Yeni birisiyle tanıştım. Onlar da şeymiş, YouTube çekiyorlarmış. Ben hesabımı çaldıktan sonra zaten büyük bir iki aydır size video atmıyorum. Şu an uzun uzun yıllar sonra tekrar video atıyorum size şu an. Ölmeyi sevmem, kazanmayı severim demem. Derim yani.
Videolarım çok az izlendiği için ben de yani içerik üretmeye çalışıyorum artık. O yüzden kanala abone olun ve büyüyelim artık. Ben e, zaten on bin yok. <laughs> Pardon, yanlış söyledim. Zaten yirmi bin abonede kendimi, kendim yüzümü gösterecektim. Ama yirmi bin abonede. Şu an yani beş bin abone bile değiliz. Kreatör falan da değiliz. Ama inşallah oluruz diye düşünüyorum. Arkadaşlar yani kreatör olunca zaten daha güzel içerikler çekeceğiz. Ya şunda ben yanıyorum. Geri yapamıyorum. Üf, takıldım burada. Ben bazen böyle takılınca gerisini devam ettiremiyorum. Bu arada yeni içerikler çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ee, mesela hani insanların kombinlerini kopyaladım diye video vardı. Onun part ikisini çekmemi istiyorsanız, seri haline gelmesi istiyorsanız like atın ve abone olun ve ben şuraya bir geçeyim artık diyorum. Arkadaşlar yani daha çok mu var yani? Ama part iki de gelecek, merak etmeyin. Bu biraz kolay, biraz zor ama yine de yaptım. Ben de böyle oyun yapmak istiyorum. Eğer oyun yapmamı istiyorsanız, zaten önceden oyun yapmıştım. Eğer oyun yapmamı istiyorsanız ee, oyunu yirmi beş abonede tamamlayacağım. yirmi beş aboneye yakınız ama şu anlık. Merak etmeyelim. Zaten şu pembe şeye geçtikten sonra video bitecek. Şimdi az oldu diyeceksiniz ama arkadaşlar part ikisi gelecek, o yüzden az oldu. Neyse. Arkadaşlar benim böyle yapınca böyle birazcık şeyim oluyor. Bu ne? He. Ay. Yanacağım diye korkuyorum artık.
Üf. Bu pembeye geçmek çok zor. Dur. Ben bunu galiba geçemeyeceğim ya. Şöyle şunu şöyle yapayım. Galiba geçemeyeceğim diye yapıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gidiyorum artık. Yemin ederim. Bunu aldım artık şu pembeye geçeceğim diye. Of, üç tane kalmıştı ya. Gerçek. Arkadaşlar birazcık gülüyorum. Kusura bakmayın. Çünkü sinirden gülüyorum bu sefer. Geçemiyorum ya. Şaka mı? Üf, üf. Geçemiyorum. Arkadaşlar geçemiyorum. Üf. Son bir kez yapacağım ben şimdi. Her şeyi mahvetti zaten. Aa, bu ne ama ya? Bu oyunu yapan kişi acaba birazcık soruşturmuş olabilir mi bunları? Şu an çok iyi gidiyorum. Eğer kayarsan valla öleceğim artık. Bitti arkadaşlar. Şu an önümüzde bayağı bitti zaten. Ve videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Part ikide hoşçakalın.